Navruz Türk Bayramı. Navruz Altay, Tanrı Dağı, Kaf Dağları'ndan. Navruz Börteçine, Bozkurt ilk çağlarından. Navruz Demir, Ergenekon, Sarp Dağlarından. Navruz 100.000 çifte körüp kurup aşmaktır. Navruz vadi vadi, ırmak ırmak taşmaktır. Navruz çadır kurup çimenlerde gezilmek. Navruz avullarda bağdaş kurup dizilmek. Navruz etli pilav, yufka, kımız yazılmak. Navruz konuklarla sofra açıp yemektir. Navruz Türk bayramı, toy ve şölen demektir. Navruz akal teke kısrak, tulpar azanda. Navruz öküz, bizon, manda eti kazanda. Navruz tombra, saz, kopuz çalıp tezende. Navruz oba oba vadilere akmaktır. Navruz gece sinsinlerde ateş yakmaktır. Navruz Tuna boylarından düşmana akın. Navruz Pir Hoca Ahmet'le Yesi'ye akın. Navruz Elegeş, Yenisey, Orhun'a akın. Navruz at üstünde ok fırlatıp atmaktır. Navruz haykırarak Odinlerle yatmaktır. Navruz Tuna boylarından düşmana akın. Navruz Pir Hoca Ahmet'le Yesi'ye akın. Navruz Elegeş, Yenisey, Orhun'a akın. Navruz at üstünde ok fırlatıp atmaktır. Navruz haykırarak Odinlerle yatmaktır.
Navruz, Mohaç, Varna, Niğbolu'dan akanda. Navruz, mehteran kös davul zurna çakanda. Navruz, kılıç kalkan, çelik mızrak kakanda. Navruz, kış bitende kıra çıkma günüdür. Navruz, Mart'ta dağdan dağa, Mart'ta dağdan dağa akma günüdür.